Rahim filmi acı verir mi? Bu ciddi bir mit maalesef. Özellikle infertilite ile ilgili uğraşan bütün hekim arkadaşlarımız bunu çok iyi bilirler. Şimdi biz maalesef kliniğimize başvuran hastalar bize geldikleri zaman öncelikle tabii onlarla bir tanışıyoruz. Daha sonra anamnez dediğimiz bir takım bilgiler ediniyoruz. Sonra muayenelerini yapmak istiyoruz tabii uygunlarsa. Fakat özellikle tüpleriyle ilgili bir takım problemler olabilir ya da rahim içerisinde bir takım yapışıklıklar, yer kaplayan lezyonlar olabilir. Bunların bazılarını da maalesef muayenede göremeyebilir ya da değerlendiremeyebiliriz. Dolayısıyla da işte rahim filmi dediğimiz o yönteme başvurmak zorundayız. Fakat hastalar da maalesef işte bazı işte sosyal mecra yazılarından ya da işte videolarından öğrendikleri bilgilerle bunun çok ağrılı, çok acılı, çok inanılmaz, korkunç, dayanılmaz bir yöntem olduğunu düşünüyorlar. Ben onlara her zaman şunu söylüyorum. Eğer profesyonel bir yerde, profesyonel bir ekip tarafından bu işlem yapılırsa hiçbir şekilde canınız yanmayacaktır. Ne olur bu konuda içiniz rahat olsun. Çünkü bazı yerler var aslında orada işte hem akciğer filmi çeken hem işte beyin tomografisi çeken kişi aynı zamanda gidip rahim filmi çekmeye çalışıyor. Yani bu işi rutin halde yapmıyor. Ama bazı yerler var ki gerçekten çok profesyoneller. Orada sadece özel bir ekip sadece rahim filmi çekmek için uğraşıyor. Bu tür yerleri zaten genellikle ilgili hekimler sizi yönlendirecektir. O konuda içiniz rahat olsun. Hiçbir şekilde canınız yanmayacak ve hatta belki gereksiz bir ameliyattan, gereksiz bir işlemden kurtulacaksınız. Ya da bir problem varsa o ortaya çıkmış olacak ve başarısız bir tüp bebek denemesi başınıza gelmesindense o problem ortadan kaldırılarak belki de ilk denemede çocuk sahibi olma fırsatı size verilecek. Merak edilen konulardan bir tanesi de yumurta toplama işlemidir. Tüp bebeğin bir aşamasıdır aslında bu. Hasta bize başvurduğu zaman tedaviye kabul ettikten sonra bir takım yumurta büyütücü ilaçlar kullanırız. Daha sonra yumurtalar istediğimiz büyüklüğe geldiği zaman hastanın yumurtalarını toplayacağımızı kendisine anlatırız. Biz kendimiz klinik olarak hastalarımızı mutlak ve mutlak şekilde uyutarak yumurtalarını toplamayı tercih ediyoruz. Yani kendilerine düşük doz bir anestezi veriyoruz. Hastamızın konforu bizim için çok önemlidir. Canının yanmasını kesinlikle istemiyoruz. Dolayısıyla da ultrasonografi eşliğinde daha sonra uyutmuş olduğumuz hastamızın yumurtalarını oldukça konforlu bir şekilde hastamızın hiç canını yakmayacak şekilde topluyoruz. Dolayısıyla da hastalar ne olur bu konuda rahat olsunlar. Bildiğim kadarıyla da bebek merkezlerinin neredeyse tamamına yakını da hastalarında bu yöntemi zaten kullanıyorlar. İşlem ortalama olarak yumurta sayısına bağlı olarak ya da yıkamaya bağlı olarak ortalama 20 dakika kadar sürüyor. Hasta uyandıktan sonraki ilk 2 saat bazen kasık bölgesinde bir miktar ağrı hissedebiliyor. Çünkü çok deneyimli olsak da ne kadar iyi bir doktor da bu işlemi yapsa daha sonrasında bir miktar ağrımız olacak ama bu böyle bizi çıldırtacak kadar, çok canımızı yakacak kadar bir ağrı asla olmayacaktır. Zaten o 2 saatlik gözlemin sonunda hasta da kendisi de anlıyor, ağrısı ciddi bir oranda azalıyor. Arkasından da hastamızın her şeyi yerli yerindeyse, bütün vital bulguları stabilse, ağrısı yoksa, konforlu bir şekildeyse kendisini gülerek evine gönderiyoruz.
Yumurtalarımın sağlıklı olup olmadığını nasıl anlarım? Özellikle son zamanların en popüler konularından bir tanesi. Özellikle sosyal medyada Google meraklıları özellikle işte ilgili kelimeleri yazdıktan sonra acaba hani işte var mı bir yöntem, ne yapılabilir ya da hangi ilacı kullanırsak bunlar bizim yumurtalarımıza bir miktar daha fayda getirebilir diye bir takım bilgiler öğreniyorlar. Daha sonra da gelip bize bunları soruyorlar. Öncelikle şunu söyleyeyim. Tabii ki bir takım testler var ki elimizde hastanın özellikle yumurtalık rezerviyle ilgili, yani yumurta sayısını bize gösteren bir takım testler var. Hastalarımızın en büyük yanlışlarından bir tanesi bu testler iyiyse kendilerinin yumurtalarının kalitesinin de iyi olduğunu düşünüyorlar. Bakın ne olur, yumurtalık rezerv testi ile yumurta kalitesi birbirinden tamamen farklı şeylerdir. Yani siz çok iyi bir rezerve sahip olabilirsiniz ama o yumurtalar diyelim ki tüp bebek oldu. Tüp bebeğin sonunda tamamen kötü kalitesiz yumurta olarak maalesef vücudunuzdan dışarıya çıkabilir. Acaba bunu düzeltmek için bir ilaç kullanabilir miyiz? Herhangi bir şey içersek, herhangi bir şeyi kullanırsak ya da aktardan herhangi bir şey alırsak bunların kalite olumlu etkileri var mı? Literatürde bununla ilgili çok ciddi sayıda yapılmış bir sürü çalışma var. Ama açıkçası yumurta kalitesini direkt olarak arttıracak şöyle bir ilaç vardır söylemek çok doğru olmayacaktır. Kalite aslında biraz da belki de kişinin tamamen kendi yapısıyla, annesinden, onun annesinden aldığı bir takım özelliklerle kendisine geçen bir durum olduğu için yumurtalık kalitesini artıracak bilinen bariz bir yöntem maalesef söz konusu değil.